Sadece stresli bir konuşmadan korktuğun için hayallerinden vazgeçiyorsun. Mezun senemde ailem mezuna kalmama karşıydı. Özellikle de babam. Yaptığım bir sıralama vardı ama sıralamadan hiç memnun değildim. Berbat bir sıralamaydı bana göre. Ama babam daha iyisini yapamayacağıma inanıyordu. Hal böyle olunca da mezuna kalmama pek yanaşır değildi. Çok iyi hatırlıyorum, sınav bitmişti. Aradan 2 hafta geçmişti. O dönemler ki bir tane arkadaşımla birlikte yeniden kütüphaneye gitmiştik. 2 hafta geçti sınav bittikten sonra ve biz yeniden çalışmaya başlamıştık. Ama çalışmaya başlamadan önce çok kararsızdık. Ailemizi arayalım mı? Hani onunla konuşalım. Çünkü sonuçlar yeni açıklanmıştı ve soruyorlardı. Hani ne yapacaksın, nereyi seçeceksin? Ama biz o sırada zaten kütüphanede ders çalışıyoruz. Yani bizden bir üniversite tercihi bekliyorlar. Ama biz zaten kafamızda mezuna kalmayı belirlemişiz. O şekilde devam ediyoruz. Neyse en sonunda bir tane parka oturduk. İşte önce o babasını aradı. Ve şaşırtıcı bir şekilde konuşma aşırı iyi geçti. Hani hiçbir şekilde garip karşılamadılar durumu. Tamam dediler, kalabilirsin dediler, senin tercihin dediler. O an içimden çok iyi hatırlıyorum. Benim konuşmam böyle geçmeyecekti. Hani bilmiyorum, bunu %100 bir şekilde biliyordum. Nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama benim ailem öyle davranmayacaktı. Hani bu konuda kesindim. Böyle bir tepkiyle karşı karşıya kalmayacaktım. Ve o an içimden keşke benim ailem de böyle davransaydı diye düşünmüştüm. Neyse sonra sıra bana geldi. Bana geldi. Aradım işte. Babamı aradım. Dedim şöyle şöyle. Nereyi tercih ediyorsun dedi. Dedim mezuna kalacağım. Mezuna kalmak istiyorum diye. Bir anda bağırmaya <laughs> başladı. Birazcık kızdı galiba. Ve sen bu sonucu yaptın hani. Sen bundan mütevellitsin hani bu şekilde devam edeceksin. Yani bu sonucu yaptın, hak ettiğin bu. Yani bunu tercih etmen lazım dedi. Ama biliyordum hani bir sene daha mezuna kalırsam eğer daha iyi bir sonuç getirebileceğime dair inancım tamdı. Yani bunu yapabileceğimi biliyordum. Lise hayatım boyunca hiç çalışmamıştım. Bir yıl çalışmıştım. Bir yıl çalıştığım sonucunda da ortalama kaçtı? 150 bin, 130 bin civarı bir sıralama yapmıştım. Ha, beni hiçbir şekilde tatmin etmiyordu. Ama babam yine de mezuna kalmamı istemiyordu. Hani bunu yaptın, bu şekilde devam et diyordu. Ve ben tamam dedim, kütüphane çalışmaya devam ettim. Konuşamıyordum yani gidip babama söyleyebilirdim ama o stresli konuşmadan kaçıyordum. Yaklaşık 2-3 hafta falan o şekilde devam ettim kütüphaneye gitmeye. Ailem orada üniversite tercihleri falan konuşuyorlar. Ben vermeyeceğim hani vermeyeceğim konusunda kesin. Ama o konuşmayı yapmaktan da çekiniyorum. Çünkü stresli bir ortam var ve babam kesinlikle esip gürleyecek. Neyse bir gün işte yine kütüphaneye gitmeden babam çantamı açmış böyle. İçinde kitaplar var falan. Bir bakmış böyle YKS kitapları falan. Dedi işte ne yapıyorum bunları falan diye. Dedim satıyorum. <laughs> Aynen bunu dedim. Akşam gel konuşacağız dedi. Neyse gittim yine kütüphaneye.
Akşamına gittim işte. Aile ortamı böyle yemek masası falan. Böyle dedi işte. Ne yapıyorsun sen? Hani neyi amaçlıyorsun? Bu kitaplarla niye her gün kütüphaneye gidiyorsun? Ben de bir şeyler sallıyorum işte. Ya podcast üzerinde çalışıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum bilmem ne falan diye. İnanmadı tabii yani doğal olarak hiçbir insan inanmaz buna. En son ben de söylemeye başladım işte böyle. Em ettim, emküm ettim. Dedim mezuna kalacağım. En son kararım çünkü bu beni tatmin etmiyor dedim. Çok iyi hatırlıyorum. Yüzünde mimik bile oynamadı. Yani bana dair inancı sıfırdı. Hiçbir inancı yoktu. Hani yüz ifadelerimden belirliydi bu. Belliydi gayet. Sen bunu yaptın, sen bunu hak ettin dedi. O tarz sözler sarf etmişti. Ve ben hak etmedim dedim falan. Bir anda daha da gürlemeye başladı. Aramızdaki tartışma daha da büyüdü. Daha da bağırmaya başladı. Ben de bağırdım. Hani ben tutamadım kendimi hani. Daha iyisini yaparım diye. Sonra tek kuruş bile vermem sana dedi. Eğer mezuna kalacaksan dedi. Tüm kitap paranı kendin karşılarsın dedi falan. Tamam dedim. Sonra odama gitmiştim hani. Ben arkadaşlar öyle hayatın aman aman ağlayan birisi değilim ama o gün sinirimden ağlamıştım. Yani sinirimden cidden ağlamıştım. Yani insanın hayatta bir edindiği sorunlara bakıyordum. İşte mesela almış kitabı işte ya 300 sayfalık kitap nasıl çözeceğim bilmem ne falan. Adam bununla uğraşıyor. Yani hayattaki sorunu bu. Yani kitap zor geliyor, sorular zor geliyor falan. Ben o kitabı nasıl alacağımı düşünüyorum mezun senemde. Neyse en sonunda işte aradan bir süre geçti. Babamla barıştık hani. Barıştık. Ya hiç küsmemiştik de pek konuşmuyorduk zaten olaydan sonra. Yine hadi bir nebze konuşmaya başladık falan. En sonunda MSÜ'de MSÜ zamanı geldi. Ben MSÜ'ye kadar deli gibi çalıştım ve MSÜ'de 30 bin yaptım arkadaşlar. Önceki MSÜ'de 100 bin yapmıştım. 100 küsür bin yapmıştım. 30 bine çektim o sıralamayı. En sonunda bir anda bana inanmaya başladılar. Çok gariptir ki. Yaparsın oğlum, edersin oğlum vesaire diye. Ama her hikaye mutlu sonla bitmiyor. Ben maalesef MSÜ'den sonra sevgili yaptım. YKS sınavına 95 bin yaptım. Şu anda Yıldız Teknik'te fizik okuyorum. Yani pişman değilim. Çünkü geçen sene sanırım gidemiyordum bu okula. Ve şu anda gidebiliyorum. Yani sıramı daha iyi çektim ve daha iyi bir okulda okuyorum. Yani mutluyum. Hani pişman değilim bu konuda. Eğer babamı dinleseydim ve mezun kalmasaydım muhtemelen sevmediğim ve şehir dışında olan saçma sapan bir üniversiteye gidecektim. Kendimi dinledim. Kendimi dinlediğim için de şu anda pişman değilim. Benim su içmem lazım bir saniye.
İşin özü şu arkadaşlar. Hayatta kendinizi dinlediğiniz vakit daha iyi yerlere geliyorsunuz. Hani düşünüyorum. Yaptığım için pişman mıyım? Değilim. Değilim. Kesinlikle değilim. Bu tarz stresli durumlarda bu durumu ele almamanızın iki tane temel sebebi var. Birincisi o konuşma stresinden korkuyorsun. İkinci olarak da sorumluluk almaktan korkuyorsun. Sorumluluk almaktan korkmanın sebebi de ben o sorumluluğu aldım diyelim. YKS sorumluluğunu aldım üstüme. Ve başarısız olsaydım ne yapacaktım? Ya yine hayatımda bir şey değişmezdi. Babam yine esip gürlerdi ama yani zaten hep oluyor. Değişen bir şey olmuyor. Ya anlamanız gereken şey şu arkadaşlar. Ailenizle veya herhangi biriyle uzlaşmaya gidip hayallerinizden vazgeçerseniz hayatınız daha iyi bir yöne gitmeyecek. Ailen geldi sana dedi. Tamam mezuna kalma, mezuna kalmanı istemiyorum. Tamam dedin. Mezuna kalmadın. Hayatın daha iyi bir yöne mi gidecek? Bir hafta sonra yine ailenle farklı bir şey yüzünden tartışmaya başlayacaksın. Yine senin beğenmedikleri bir özelliğini ortaya koyacaklar. Yine beğenmedikleri bir şey söyleyecekler. Bu her zaman olacak. Onların istediği yoldan da gitsen, onların istemediği yoldan da gitsen. Ailelerin bu tarz düşüncelerde <coughs> böyle düşünmesinin sebebini ben bir tık daha gerçekleştiremedikleri hayallere bağlıyorum. Mesela benim babam üniversite okumak istemiş zamanında ve 2 yıllık okumuş. Hani yine okumuş da öyle istediği tarzda okumamış. Ve bunun da sonucunu gelip bana bağlıyor muhtemelen. Hani gelip benim okumamı istiyor. Ya ona göre 150 binlik bir üniversite iyi bir üniversite. Ama ben biliyorum değil. Değil. Hani beni tatmin eden bir üniversite olmayacak o. İyi bir yere gitmeyeceğim onun sonucunda. Yani şu anda gider miyim bilmiyorum. Ama eskisinden daha iyi bir konumda olduğumu ve en azından sevdiğim şeyi yaptığımı söyleyebiliyorum. Bunu kurtardı. Bana bunu sağladı. Şehir dışında bir üniversite okumak istemiyordum. Yurtta kalmak istemiyordum. Benim birinci önceliğim buydu. Evimde kalmak istiyordum ve evimde kalıyorum. Bu yüzden mutluyum. <coughs> Ayrıca yıllarını kurtarma şansın var. Yıllarını kurtarabilirsin. Hani ailenin istediği yoldan gidersen, diyelim ki ben gittim. Sonuç şu olacaktı. Ailemin istediği bir şeyi yaptım. Gittim, o üniversiteyi yazdım, şehir dışında okudum. Ardından 2 yıl geçti. Olduğu gibi evime gelecektim. Sana bunu garanti ederim. Olduğu gibi evime gelecektim. Evde YKS çalışmaya devam edecektim. Hayatımdan 2 yılı boşu boşuna feda edecektim. En iyi ihtimalle 2 yıl. En kötü ihtimalle o üniversiteyi bitirdim. Üniversiteyi bitirdikten sonra sevmediğim bir işte çalışıyorum. Sevmediğim bir işten sonra da muhtemelen kafama sıkardım.
Ya hayatımı feda ederdim bu yolda. Hani olacak olan bu çünkü. Hayallerin peşinde koşmadığında, sevmediğin bir şey yaptığın vakit olacak olan şey bu. Ya severim, ileride şöyle olur, böyle olur. Sevmezsin. Sevmezsin. Sana bunu garanti ediyorum. Sevmezsin. Sevmediğin bir şey yapamazsın. Bak bu konuda çok fazla kez düşün, tamam mı? Sevmediğin bir şey yapamazsın. Ya sıralamam oraya yetmiyordu, ben o yüzden böyle bir bölüm seçtim. Bölümün ne olduğunu bile bilmiyorum. Niye? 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 Hani sevdiğin bir şey olsun. Ondan devam et. Daha düşük olsa bile. Çünkü o şeyi bitirme olasılığın çok daha fazla. Çok daha fazla. Ha, ailem burayı istiyordu. O yüzden bunu tercih ettim. Niye abi? Niye? Ya bir tane kız vardı, konuştum. Böyle kütüphane zamanı tanıştım. Kızın ailesi, annesi diyeyim, bir tık baskıcı bir tip. Ve kız da çok fazla karşı gelmiyordu. Tıp istiyordu. 60 binden mezuna bıraktı. Sonraki sene 90 bin yaptı. Annesi de hayallerimi yıktın demiş kızı. Lan nereden senin hayallerin oluyor? Hani nereden senin hayallerin oluyor? Arkadaşlar bu hayat başkalarının kararlarına göre yaşamak için fazla kısa. İşin sonunda kendinizi tüketirsiniz. Hani şey olmayacak. Okudun, kötü bir sonuç geldi. Tamam mı? Okudun, bitirdin üniversiteyi, iş bulamadın. Gidip hani annene babana ya sizin yüzünüzden yaptım bunu tarzında söylenemeyeceksin. Yapamayacaksın bunu. Yapamayacaksın. Yani böyle bir şey olacağını düşünüyorsan. Eğer sorumluluğu onlara atabileceğini düşünüyorsan. Olmayacak çünkü böyle bir şey. İşin sonunda işsiz kalan sen olacaksın. Başaramayan yine sen olacaksın. İş bulamayan yine sen olacaksın. Bu sefer de şey konuları başlayacak. Ya ortalaman düşük, o yüzden bulamıyorsun. Veya başka bir şeyler koymadın üstüne. Erasmus'a gitmedin, şunu yapmadın, bunu yapmadın. Bunları söyleyecekler bu sefer de. Olacak olan şey bu. Hani farklı bir yere gitmeyecek hayatın. O yüzden istediğin yoldan devam et. İstediğin kararları yap. Sadece stresli bir konuşma yüzünden hayatını boşa geçirme. Sadece stresli bir konuşmayı yapamıyorsun diye. Ve bu konuşma üzerinden çok fazla düşünmene gerek yok. Sadece aklına gelsin. Tamam de işte ben bugün mesela geçen günden örnek vereceğim. Spora gidecektim dün cuma günü. Ve 2 ay oldu ben spor salonuna kaydolalı, 2 veya 3 ay. Bir gün bile kaçırmadım. Eğer dün bir gün kaçırsaydım kendimi kötü hissederdim. Ama dışarıda kar yağıyordu. O yüzden ailem gitmemi istemiyordu işte. Özellikle babam <laughs> gitmemi istemiyordu. Ve ben yine de gittim. Hani en son dışarı çıkarken şey diyordu bana. Manyak mısın sen, bu havada niye gidiyorsun falan filan. Bir şey demedim, gittim. Bu şekilde devam ettim. Ya çünkü biliyordum evde kalsaydım eğer bu şey bana zarar verirdi. Ben başarısız hissederdim. Hani başarısız hissederdim. Ve bu benim moralimi bozardı. Evde kaldığım vakit kendi kendimi yerdim. Yani sonuç olarak bu şeylerde sadece kendinizi dinleyin arkadaşlar. Kendinizi dinlediğiniz takdirde her türlü daha iyiye gidecek olaylar.
Konuşma olarak da sadece git. Baba, anne veya herhangi birisi, artık kimle konuşuyorsan, hangi konu için konuşuyorsan. Ben üniversite sınavına örnek verdim çünkü başıma gelen üniversite sınavıydı. Ama herhangi bir olay olabilir. Mesela bir işi bırakmak istersin, patronla konuşmak istersin. Bu da olabilir. Bu da mümkündür. Veya bir kızdan ayrılmak istersin. Ama ayrılmak için cesaretini toplayamazsın. Halbuki kız senin hayatına zarar vermektedir. Ve kesinlikle zararlı alışkanlıkları olduğu bellidir. Hayatını her türlü daha kötüye çekmektedir ama ayrılamazsın. O konuşmayı yapmaktan çekinirsin çünkü ben de yaşadım. Ben de yaşadım aynısını. En sonunda yaptığım şey şu oldu. Gittim. Sadece WhatsApp'ı açtım. Bir tane mesaj attım. Ayrılmak istiyorum diye. Ve devamı geldi. Devamı geldi. Hani devamı geldi. Devamı geliyor. İşin sonunda o konuşmayı yaptıktan sonra rahatlıyorsun. Sana garanti ediyorum. Rahatlıyorsun ve hayatın daha iyi gidiyor. Ha belki bir anda olmaz bu. Ayrıldığım takdirde milyon tane kötü laf yedim. İşte şunları duymuştum. Hayatta sadece ses tonu yüzünden başarısın. Bana bunu demişti. Ondan sonra başka ne demişti? Bayağı bir şey demişti ya. Aynen bayağı bir şey demişti. Bunların hepsini söylemeyeyim burada ama bayağı böyle kötü bir insanmışım ya ben. Onu fark ettim. Ama zaten ayrıldığım bir insandan hani iyi sözler bekleyemezsin. Sen çok iyi bir insandın, görüşürüz falan demesini bekleyemezsin sonuç olarak. Yani ayrılıyorsunuz yani. <coughs> O yüzden öyle bir şeyle kesin kes karşılaşacaksın. Belki ailen diyecek sen sadece burnunun dikine giden yavşanın önde gidenisin. Ya bu kadar ağır konuşmazlar muhtemelen diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Aile yapına bağlı. <laughs> Yani sen sadece burnunun dikine giden, hiçbir işe yaramayan bir insansın. Diyecekler. Diyecekler. Onların istediği yoldan gitmediğin takdirde bu şekilde davranacaklar. Demeseler bile içlerinde senin hakkında öyle konuşacaklar. Öyle hissedecekler. Ama işin sonunda ne zaman onları haksız çıkartırsan o zaman saygı duymaya başlıyorsun. O zaman sana güvenmeye başlıyorlar. Ben bunu MSÜ'de yaptım. 30 bin yaptığım zaman bir anda herkes tebrik etmeye başladı. Nedenini bilmiyorum. Hala da bendim. Hala da aynı bendim. Değişen bir şey olmadı. Sadece birkaç tane aptal soruyu doğru işaretlemiştim. Bu kadar. Yaptığım tek şey buydu. Ve bu hareket ailemin bana karşı olan tavrını değiştirdi. Yani şimdi seçim ortada. Sevmediğin bir işten mi devam etmek istersin? Yoksa sevdiğin ve devam etmek istediğin bir işten mi devam edersin? Bu seçim tamamen sana ait. Abi bak, sadece yarım saatlik, en fazla etkisi birkaç hafta sürecek stresli bir konuşma sayesinde yıllarını, belki de hayatını kurtarabilirsin. Önünde böyle bir seçenek varken bu seçeneği cidden erteleyecek misin? Seçimi tamamen sana bırakıyorum. Ama dediğim gibi hayat başkalarının kararlarına göre yaşamak için fazla kısa.
Eğer ilgileniyorsan kanalımın açıklamasına seslendirme hizmeti veriyorum. Oraya bakabilirsin. Onun dışında umarım video işine yaramıştır. Sonraki videolarda görüşürüz. Ve ne olursa olsun unutma. Hayat yaşamaya değer. Kendine iyi bak.